90'lı yılların Titan zinciri, yakın zamanın çiftlik bankı, kripto sistemi üstünden dolandırıcılıklar, yani ilk girenin yüksek getiri sağladığı, sonlara doğru paranın suyunu çektiği, finalde oyunu kuranın ortadan kaybolduğu ya da hapiste soluğu aldığı sistemle dolandırılanlar listesine bazı Türk futbolcular da dahil oldu. Arda Turan, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan, Muslera ve Emre Çolak gibi Türk futbol dünyasının önemli oyuncularının dolandırılma hikayelerinin sonu servetlerinin tamamını ya da büyük bir kısmını kaybetmekle noktalandı. Kazandıkları büyük paralarla gündeme gelen futbolculardan bazıları yaptığı tercihler nedeniyle tüm paralarını kaybedecek noktaya geliyor. Futbolcuların iflas hikayelerinin perde arkasında gerek fazla para kazanma hırsı, gerek kötü alışkanlıklar, gerekse yanlış evlilikler yatıyor. Dünya futbol tarihine baktığımızda iflas eden dünyaca ünlü futbolcuların sayısı hiç de az değil. David James, İngiltere'nin Premier Ligi'nde top oynadığı dönemde 20 milyon sterlin civarında servete sahip oldu. Ancak Armani'nin modelliğini yaptığı dönemde iflasını açıkladı. Neden iflas ettiyse ortaya çıkmadı. Kariyeri boyunca 30 milyon dolar kazanan David James, 2005 yılındaki boşanma davası için ek bütçeye ihtiyaç duydu. Paris Saint-Germain, Barcelona gibi büyük takımların yıldızı olan Ronaldinho'nun 2018 yılında banka hesabında yalnızca 5 sterlin olduğu anlaşıldı. Bonservis bedeli milyon dolarlarla ölçülen futbolcu, sahte pasaport düzenlemek iddiasıyla Paraguay'da gözaltına alındı. 2019 yılında ise ödenmemiş vergiler ve para cezaları nedeniyle kendisine ait 57 mülkle birlikte Brezilya ve İspanyol pasaportlarına el konuldu. 2020 yılında ise sahte pasaport düzenlemekten hapis cezasına çarptırıldı. Dünya futbolunun Arjantinli ikonu Maradona, bonservisleriyle iki kez dünya rekorunu kırdı. 2009 yılında iflas başvurusu yaptı. İtalyan vergi dairesi Napoli'de oynadığı dönem için 40 milyon sterlin talep etti. Ancak Maradona 2020 yılının Kasım ayında trajik bir sonla aramızdan ayrıldı. Arsenal ve Galatasaray takımlarında birçok başarı yaşayan Emmanuel Eboué parasının ve arkadaşının kalmadığını, intiharın eşiğinden döndüğünü açıkladı. Eboué son günlerde eşinin tüm varlığını bitirdiğini söyleyerek yoksullukla boğuştuğunu dile getirdi. Eboué şimdilerde ise yeniden hayata tutunmak istiyor. Blackburn Rovers ve Norwich City'nin eski golcüsü Chris Sutton 5 milyon pound karşılığında bir İngiliz kulübüne transfer olan ilk İngiliz futbolcuydu. Buna rağmen mahkemeler tarafından 2014 yılında iflas ettiği açıklandı. Manchester United'dan Newcastle United'a giden Killitt Gillespie, Premier Lig tutkunlarının Unutamayacağı İskoç asıllı futbolcu. Sadece bir öğlen saatinde at yarışlarında 100 bin dolar kaybeden Gillespie, bağımlılığını kanıtlarcasına kariyeri boyunca kazandığı yaklaşık 10 milyon doları da kaybetti. Lee Hendrie kariyerinin zirvesindeyken Aston Villa takımından haftada 20 bin pound kazanıyordu. 20. yüzyılın en iyi İngilizleri arasında gösterilirken 30'lu yaşların ortasında hikayesi tamamen değişti. Lüks arabalar ve büyük evlere harcanan milyonların ardından Hendrie 2012'de iflasını açıkladı ve iki intihar girişiminde bulundu. John Arne Riise, Liverpool'un raket ayaklı sol beki, bir dönem haftalık 80 bin dolar kazanıyordu. Yaklaşık 150 bin dolar değerinde ödenmeyen borçları sebebiyle mahkemelik olan Riise, menajeriyle birlikte 5 milyon dolarlık bir dolandırıcılık hikayesine karıştı. John Arne Riise için de iflas ve ceza kaçınılmazdı. Chelsea'ye transfer olduğunda henüz 19 yaşında olan Celestin Babayaro bir dönem haftada 45 bin dolar kazansa da kendini mahkemede bulmaktan kurtaramadı. Babayaro, Birleşik Krallık'ta mülk fiyatlarının düştüğü küresel mali çöküşten sonra mülk sorunları yaşadı ve iflas etti. Bir dönem Galatasaray forması giyen Brad Friedel 2011 yılında iflasını açıkladı. İflasın sebebi ise Ohio'daki Futbol Akademisi'nin 7 milyon dolar tutarındaki borçlarıydı. 1980'lerde Arsenal'in önde gelen yıldızlarından olan Kenny Sansom 86 kez milli formayı giydi ve 1982 Dünya Kupası'nda bulundu. Ancak Sansom kumar ve alkole bağımlılığı sebebiyle kısa süreliğine evsiz dahi kaldı. Chelsea formasıyla 1971 yılında Avrupa Kupa Galipleri Kupası kazanan Alan Hudson emekliliğinin ardından kumar ve alkol bağımlılığı nedeniyle birkaç yıl evsiz kaldı. Paul Gascoigne futbol tarihinin en yetenekli isimlerinden biriydi. 1987-1988 sezonunda yılın en iyi genç oyuncusu ödülünü kazandı. Newcastle döneminde 107 maçta oynayıp 25 gol attı. Birçok kez alkol, uyuşturucu ve depresyon gibi sebeplerle dramatik bir hayata sürüklendi. Djemba Djemba, Kamerun'dan gelen uluslararası oyuncu Manchester United takımına girmeyi başardı. Ancak üst üste başarısızlıkla sonuçlanan kötü performansları nedeniyle görevinden alındı. Futbol sahasında uzunca bir zaman geçirdikten sonra Djemba Djemba kariyeri boyunca 6 milyon dolar kazandıktan sonra büyük borç tutarlarının altında ezilerek iflasını ilan etti.